Zaman gelirsin lan? Ne zamana gelirsin?
Bilmiyorum, ben gelirim işte.
bir iki saate gelirsin değil mi? Evet arkadaşlar, ee, Metin şimdi ee, çarşıya gitti. Duran diye bir tane ustaya gitti. Ee, şu an ben de dükkandayım, çalışıyoruz. Ee, telefonda şarja taktı. Şu şekilde göstereyim. Gösteremiyorum. Şöyle göstereyim. Telefonunu şarja taktı. Ee, şimdi onun telefonu da buradayken dedim bir kışkırtma yapalım. Aslında şu an bol vaktimiz vardı. Ama bol vaktimiz kısıtlandı çünkü e, yani Metin gittiğinde müşteriler geldi. Videoyu açamadım. Ve e, hani aradı şeyden, Duran Usta'dan şu malzemeyi getir diye. Şimdi tekrar ona gittim, onu getirdim. O orada yardım ediyor. Ben tekrar dükkana geldim. Az süremiz olduğu için e, şimdi hemen hızlıca başlayalım. Çok büyük kışkırtmalar yapacağım. Başlayalım. Şunun sesini bir kısalım. Şimdi ayarlara bir girelim abi. Metin hassasiyet ayarları tutturdu. Yaptı. E, iki parmak. Geçen günlerde ve bayağı güzel spreyler falan atıyor. Headshotlar falan. Şimdi üçüncü şahıs dürbünsüz yüz otuz diyor. Şöyle yapalım. Şöyle. E, bunları da böyle yapalım. Oh, çok güzel yapıyoruz. E, şunların hepsini üç yüz yapıyorum arkadaşlar. Jiroskop diyor. Jiroskop. Açtık jiroskopu. Oyuna girdiğinde gerçekten yani gazaba uğrayacak. Bir yandan da bakıyorum dışarıya gelmesin diye. Ama yanlış anlamayın. Hani kimse yok. Ama bakıyorum hani dışarı gelmesin diye. Şimdi bunları yaptık hocam. Değil mi? Başka var mı? Yok. Toplam ayarlarına girelim. Ya tamam, buralar güzel. Nişangah, şunları beyaz yapalım abi. Siyah, beyaz. Şunu da pembe yapalım. Kontroller, kontrolleri unuttuk. Butonları özelleştir. Arkadaşlar, Metin şu görmüş olduğunuz ayarı tutturmak için yaklaşık üç hafta falan uğraştı. Hani sürekli eğlenceye falan girmişti. Sürekli hani yapmıştı. Hani o kadar fazla uğraşmıştı ki şu ayarı yapmak için. Bayağı fazla uğraşmıştı ve bir yere kaydetmedi diye hatırlıyorum. İnşallah kaydetmemiştir. En azından birazcık bir gazaba uğratalım. Yani şunu yapmak için gerçekten şaka değil. Bayağı uğraştı. Eğlencelere girdi, işte denedi, fightları falan denedi. İşte live'e girdi, ölünce tekrar değiştirdi falan. Bayağı bayağı uğraştı. Bayağı sinirle uğraştı. Şimdi hemen başlayalım abi.
Şunu şöyle at. Bunu buraya koyalım. Haritayı buraya. Çantayı al buraya. Bu burada dursun abi. Şunu şuraya atalım. Birazcık da karmaşık yapıyorum. Şu şekilde ateşi, şunu, şunu, şunu şöyle atalım. Oğlum harbi şerefsizlik yapıyoruz ha. Bu şekilde hepsini bir ortada birleştirelim. Bakkal amca, bakkal amca. Ne var? Çok güzel yaptık. Bu ayarları kaydedelim. Kaydettik. Şimdi hemen hassasiyetleri yapmıştık. Kontrollerden ne yapabiliriz abi? Buradan bir şey, önemli bir şey yapamayız. Buradan bir şey yapamayız. Ama arkadaşlık istekleri. Silelim. Nasıl siliyorduk lan? Toplu yönet, Harley, Tostçu Victor, C T R L Ahmedus, Ulan Gelin. Arkadaşlarım mı bunlar bilmiyorum. Şöyle hadi silelim. Ra- rastgele. Sildim. yedi tane arkadaş listesi boka döndü. Şimdi hocam gir şöyle. Şuna bas. Pardon. Ya da tamam. Güzel oldu bence. Bir eğlence parkına girip bu ayarları denemek istiyorum abi. Ve mükemmel bir şekilde arkadaşlar. O. A. Bu ne oğlum? Abi çok ekranı çeviremiyorum. Ekran çevirmeyi kay nereye koyduk? Ekran çevirmeyi nereye koydum? Ekran çevirmesi ha, burada. Çok garip bir şekilde oynuyorum. Ben çıkacağım eğlence parkından. Gazaba gerçekten uğrayacak. Yani benim bence yapacağım bu kadar. Daha fazla yapmayalım. Zaten hani üzülecek. Ama çok tatlı kışkırıyor. Yoksa Metin'i seviyorum. Şimdi Metin'in gelmesini bekleyelim. Yapalım.
Pub, P U B G girek mi?
Gir. Metin geliyor, devamında bir tane müşteri falan geliyor. Buraları hızlandırıyorum. P U B G'ye girelim diyor. Ben sen gir, ben bilgisayardan bir şeye bakıyorum falan diyorum. Oraları falan düzenliyorum. O giriyor, bekleyelim bakalım ne oluyor. Alta mı koysak?
Aga bu ne?
Ne var la?
Ya sen... Ya aga!
Bir dakika bir dakika, neyi var ya?
Ya...
Ne yaptım?
Ne, ne yaptın oğlum, bu ne ya? Şaka.
Ne şakası ya?
Hassasiyeti ellemedim bak. Oğlum bu ne ya? üç yüz demişsin ya.
<laughs>
Senin var ya.
Ne var oğlum? Kontrolleri bir göster. on numara ayarladım ben.
Ay lan.
Şimdi.
Desene oğlum, yaptık işte.
Üç haftada yaptım ben onları. Ya senin
Ya bir göster kontrolleri, çok on numara yaptım ben ya.
on numara, dur bakalım gel.
Arkadaşlar <laughs> on numara yaptım vallahi.
<laughs>
Ba- bak bana laf yok abi.
bu, bu,
Ben on numara yaptım yani.
bu nasıl atlatış ya? Atlayamıyorum bile. Bakalım lan, oynamayı deneyeceğim. Bu ne almıyorum, veremiyorum. Yanımdaki kim lan?
Abi takım arkadaşlığı mı girdin?
<laughs>
Çok güzel bence.
Oğlum ya ayıp, cidden ayıpsın, bu ne ya?
Ya aga ne var? Allah Allah.
Hala bak bana laf ediyor.
Hiçbir şey yok ya.
Ben o hassasiyetler için bir hafta uğraştım ya.
Bana ne?
Senin var ya.
Bana ne?
Senin var ya.
<laughs>
Kolunu patlak kolunu.
Aa, telefon düştü. Dur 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 dur. Dur dur dur. Aga.
Allah.
Aga bak. Vallahi dur ya.
Ay.
Ek, YouTube'a ekmek çıkmadı.
Bak. YouTube'a ekmek çıkmadı ne lan?
YouTube'a ekmek çıkmıyor. YouTube'a ekmek çıkmıyor. Ekmek çıkmıyor YouTube'a.
Hassasiyetimi Hassasiyetimi bozdum. Hassasiyet.
YouTube'a vallahi ekmek çıkmıyor uzun zamandır aga.
Ya. Kapat lan videoyu da.
<laughs> Yo, kapatmayacağım. Hihihi. Hihihi. <laughs>